Hepinize merhabalar gençler. Bugün çok güzel videonun da tekrardan sizlerleyiz. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün Steal a Brainrot ama Brainrot'ları şans kutularından çıkarıyoruz. Eğer ki siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Biz de o sırada video geçelim. Evet gençler, anlattığım gibi bayağı bildiğiniz Brainrot'ları böyle şans kutularını kıra kıra çıkarıyorsunuz. Güzel Brainrot'lardan getirmeye çalışıyorsunuz. Mesela bu kötü gördüğünüz gibi saniyede üç falan getiriyor. Zaten milletin Brainrot'larını burada görüyorsunuz. Nedense son dönemde oynanan ve sevilen oyunlardan biri haline geldi. Benim de dikkatimi çekti. O milletteki Brainrot'lara bak. on yedi binler, otuz binler. Gayet güzel Brainrot'lar. Bak adam da kapmış bir taneyi getirmiş. Tabii ki de arkadaşlar bu tür oyunların usulünü az çok biliyor olmalısınız. Mesela kardeşimiz gördüğünüz gibi bir tane çıkarıyor. Ben direkt mesela bunu kucakladım gidiyorum. <laughs> Bu tür oyunların olayı bu. Adam bize vurmaya çalışıyor. O sırada kapışıyorlar. Ben de kaçtım gittim <laughs> gördüğünüz gibi. Yemin ediyorum şu hırsızlık içimize işlemiş ya. <laughs> Adam hala geliyor bakıyor falan. Aa bize hediye ediyor. Aa çok teşekkürler. Allah razı olsun kardeşim ya. Oha bize lavakka verdi. Bakın bu oyundakiler Steal a Brainrot'tan biraz daha namuslu çocuklar. O konuda bak haklarını yemem. Gerçekten namuslu çocuklarmış. Beğendim bunu. Bayağı bildiğiniz adamlar getirdi verdi. Neyse şunlardan biraz para toplayalım gidelim. Tahta kazma yerine daha güzel bir kazma alalım. Bu arada tahta kazma buradan bakınca zümrüt kazmaya falan benziyor oğlum. Nasıl şekillendirmişler ya. Hırsızlık bu işin doğasında var arkadaşlar. Böyle dız mekanik. Dızcılık modon. Bakalım burada ne varmış? iki yüz on. Yok kardeşim benim, bizdekiler değerli. Oyuna yeni başladık ama bakalım üç yüz yetmiş beşe kadar topladık. Aslında şimdi böyle numara yapmaya gerek yok. Ben daha önce böyle çalarak falan oynadım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir tane radyoaktif falan bir şey de aldım. Tabii bunlara kadar gelip alamadım. Radyoaktif diye bir şey aldım gençler. En azından böylece nasıl topladığımı gördünüz yani bunun parasını vesaire de. Bir tane rebirth attım, her şeyi sıfırladım. Öyle geldim girdim videoya ve bununla da şöyle gördüğünüz gibi takır takır kırıyorsunuz. Güzel bir şey denk getirmeye çalışıyorsunuz. Vallahi ben oyunu açıkçası dürüst söyleyeyim çok beğendim. En azından dümdüz geçmesini bekleyip canınızın sıkılmasındansa tek tek böyle kırıyorsunuz, bakıyorsunuz, ediyorsunuz. Bence bu en azından insana biraz daha zevk veriyor. Biraz daha en azından oyunda tutuyor. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Hızlı bir şekilde şunları kıralım şöyle. Ondan sonra şu arkadaki güzel bloklara falan gidelim. Kardeşimiz gidiyor. Bu kardeşimiz bize bir tane hediye ettiği için karışmayacağım. O kırsın. Ve en fazla yardım falan ederim. Bakalım kardeşimiz sanırım güzel bir şeyden getirdi. Aa krokodillo getirdi. Bana ver, bana ver. Sen zenginsin. Ya getir. Neyse kardeşimiz henüz bize vermedi. Galiba dışına gelince veriyor. Deneyelim bir, öyle de deneyelim. Çünkü kardeşimiz gerçekten zengin. Oha. Adamdakine bak. Oğlum o ona götürülür mü? Aa psycho psikopat. Birleşme makinesine götürdü. Hadi onu da bana ver.
Ya senin canını yerim. <laughs> Tanımıyorum bu arada çocuğu, bilginiz olsun. Ama canını yerim, bize gayet güzel şeyler getiriyor. Tabii biz de emeğimizi şöyle kıralım. Bu arada kilitlediler mi bizim SAMMY? SAMMY nerede? Normalde gençler burada SAMMY var ve geliyor bize dalıyor bildiğiniz. Baya bildiğiniz tekme tokat dövüyor, bırakmıyor mesela burada kıralım alalım falan. Sanki onun tarlasına girmişiz gibi. Ama nedense şu an SAMMY ortalıkta yok. Anlamadım. Lan ne çıkardın? on dört bin. Lan bırak lan. O adamın lan. Allah'ım. Vallahi kaçıramadı. Allah. Heh, tamam. Çok güzel. Tamam tamam. Bizim bu reisin neredeyse bir tane brain rot'ını çalıyordular. Yardım ettim. Çünkü reis sağ olsun o da bize çok yardım etti. Ben bizim SAMMY'yi merak ediyorum. Hala kafam orada. Normalde SAMMY geliyordu gençler. Bize bayağı dalıyordu, vuruyordu falan filan. Acaba benim girdiğim oyunda serverda mı bir sıkıntı var? Yoksa bunlar durmadan SAMMY'ye Robux mu veriyor gelmesin diye. Şu efsanevi bu arada açalım. Bakalım belki güzel bir şey çıkar. Bakalım kardeşim ne çıkacak? Oho. Ekmek. <laughs> Ekmek. <laughs> Ben aldım gidiyorum bunu. <laughs> Gayet güzel bir şey çıktı bu arada. Lan vurma bana. Lan belası. Kardeşim lazımsa sana vereyim diyeceğim. Yok, kardeşimiz gitti. Sağ olsun dediğim gibi bize çok yardım etmişti. Ona verilir yani. Bu arada ben çok güzel para topladım. Hatta şunu tam iki yapalım. iki milyon yapalım, gidelim. Daha güzel bir tane kazma alalım. Aha, arkada çok güzel bir blok denk geldi. Aa, hız bobini falan da var. Harbi ben bunların hiçbirini almadım. bir milyon iki yüz alabiliyormuşuz. iki buçuğu alabiliyormuşuz. Ben iki buçuk biriktirmeyi tercih edeceğim. Ben iki buçuk biriktirmeyi tercih edeceğim ya. Zaten çok sürmez. iki buçuk milyonu alalım bir kazma. Ben hala merak ediyorum SAMMY nerede bu arada? O altmış yedi saniye ne bitmek bilmezmiş. SAMMY olmadan oyunun tadı çıkmıyor ya. Gelip böyle dalıyordu, bulaşıyordu falan. Aa tamam, Kanlı Ay bu arada galiba kazmanın ismi. Ne dedin sen? Kanlı Ay kazma. Gençler kazmaların ismi falan çok güzel. Herhalde LoL'cu galiba bu kazmaların ismini falan ayarlayan. Bakalım bunlara. Eh, çok kötü denk geldiler. Şöyle takır takır kıra kıra devam edelim. İkişer üçer beşer. Bakalım bunlar kötü ya. Biz buralara gidelim. Zaten kazma gücümüz çok iyi. Bak tak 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 efsanevi kırıyoruz. Hatta şöyle ikili kıralım. Şöyle ikili üçlü kıralım. Aha çok güzel mistik denk geldi. Şunu alalım. Ya Allah evladım niye kaşınıyorsun sen? Bak ben bunun yüzünden bunu yetiştiremeyebilirim. Görüyorsunuz üstünde saniyeleri var gençler, bitiyor. Ben dün çok güzel bir tane çaldım. Bak döverim seni. Evladım. Ya niye niye? Ya senin ihtiyacın da yok ya. Niye böyle bir şey? Bakacağım gerçekten ihtiyacın var mı senin ya? Yok kardeşim, senin ihtiyacın da yok. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Adam bize vuruyor, bizden çalıyor, bize geri veriyor. Ya öyle canı sıkılıyor. Anladım, bu arkadaşım biraz canı sıkılıyor. Bu kardeşimiz bize çok yardım etti ama bu sunucuda dediğim gibi SAMMY'de bir sıkıntı olduğu için ben farklı bir sunucuya geçeceğim, oradan devam edelim. Evet bakın buradaki SAMMY duruyormuş. Direkt farklı bir sunucuya geldim. Şuradaki perelerimizi biraz toplayalım. Hey maşallah bayağı da para birikmiş. Şuradaki ekipmanları falan alalım mesela. Hız bobinimi ver, her zaman gelsin. Şunları da ver mesela. Dondurma falan filan. Şöyle hız bobinimizle gidelim. Şöyle ayarlayayım. Gayet güzel. SAMMY kardeşim ne haber? Oha burada altmış yedi falan var.
Ama yok, iyi değillermiş. Sami kardeşim ne haber? Bu arada Sami siz bir şey kırmadıkça dalmıyor derken Allahu Ekber. Tekme tokat şimdi bizi dövmeye başladı. Ulan Sami al... Kardeşim bir salar mısın? <laughs> Bir saniye. Seni övüyorum, anlatıyorum burada. Bir bırakır mısın? Sami gördüğünüz gibi gençler tekme tokat gördüğüne dalıyor bu arada. Ya kardeşim git onlara dal, gözünü seveyim. Adam gitmiş orada neyi kırıyorsan bana dalıyorsun ya. Ben burada çıkanı çalar mıyım? Çalarım. Ya kardeşim. Ay bu Sami'ye çok sinir oldum. Götür götür. Vallahi iki kişi beraber olduk, götüremiyor şu Sami'den. Allah'ım yarabbim. <laughs> Kardeşim. Vallahi götürttürmüyor. Sırf adamlar götürebilsin diye yardım etmeye başladım. Sami bak ben kırıyorum, bana gel. Adamlara artık yardım ediyorum ya. Sinir oldum şu Sami'ye. <laughs> Evladım bıraksana millet oyun oynasın. Harbiden dalıyor ya. İşsiz köpek. Lan gelme. Heh, şunu, şu su bloğunu falan bari bir kırayım. Geliyor bak Allah'ın cezası. Gelme evladım. Bak ben kendim neyi çıkardığımı göremiyorum. seksen sekizmiş, kötü, tamam kalsın. Geliyor gene. Oğlum bak seni hapse atarım. <laughs> Bak beni deli etme. <laughs> Seni hapse atma yetkim var benim. Robux'um da var bak, döverim seni. Ya gelme. Heh, kaçtım. Arkadaşlar Sami'yi hapse atalım mı? Sami'yi hapse attım diye de bir başlık bana. Olur bu arada. Şu an düşündüm de ben bu arkadaşı galiba birazdan hapse atacağım. Güzel bir blok gelsin bari, değecek bir şey daha atayım. Görünmez blok mu lan bu? Hava bloğu. Tamam ben o hava bloğunu açarım. Kardeşim benim. Allah için kendini al git şuradan. <laughs> Veriyorum parayı. Sami'yi gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle hapse attım. Sami'yi hapse attım diye güzel bir video başladı, yakışır. Bu, bu arada clickbait yok. Ben Sami'yi hapse attım kardeşim. Sami değil mi bu? <laughs> Bana mı yalan söylediler? Bu arada iyi ki kırmışım. Çok güzel bir şey denk geldi. Evet üç kişi beş kişi şu an benim arkamda bana dalmaya çalışıyor. Allah'ın belaları. Onu ben çıkardım. O benim. Ben çıkardım onu. Oğlum kaç kişi bana dalıyor? Lan. Aha. Aha ben geçirdim. Hadi lan şimdi oradan. <laughs> Hayırdır lan siz? Benden çalacak hain gundikler sizi. Çaldım lan. Diyeceğim zaten benimdi bu bu arada. Allah'ın belaları. Eh bana mı vereceğim? Ver. Oy kurban olduğum. Ver ver. Emincim. Ve senin canını yerim ben. Vallahi bize verdi. Oy. iki tane verdi lan. Dur koyalım şunları. Onunu. Oha. Senin canını var ya böyle kıtlarım var ya böyle kırırım seni. Vallahi kardeşimiz çok güzel bize şeyler verdi arkadaşlar. Böyle bayağı güzel verdi hatta ben, yani <laughs> düşünüyorum çok güzel verdi. beş milyon olursa Galaxy bu arada şeyi alabiliriz. Veya on milyonu da biriktirebiliriz. Aslında birikir ha. Şu an bakın yani ben bir beş dakika gidip kaslasam gelsen on milyon olur herhalde burası. Ben bir on milyon yapayım ya şunları. Aha Sami gene kaldı <laughs> serbest. Saldırıyor millete. Aa, gene bana dalacak zannettim evladım, ben bir şey bile yapmadım. Şunu bir kırmaya çalışayım diyeceğim ama biraz zor. Özellikle Sami gibi bir Allah'ın belası başınızdaysa daha da zor. Evladım git. Bak kendini de al git buradan. <laughs> Bak o repliği söylemek istemiyorum, film repliğini.
Kardeşimize kötü örnek olmak istemiyorum bak. altı yedi ne demek lan? He, altmış yedi Allah'ın belası. altmış yedi, altmış yedi yerine altı yedi yazmışlar ya. Şunu kırdım. Sami git. Tamam, güzel bir şeyden gelmedi zaten. <laughs> Sami bak git evlat. Oğlum oyun oynamak istiyorum. Gider misin kardeşim benim? Ay Sami defol. Aa bunu de, bunun üstünde niye böyle bir işaret var bu arada? Efektli falan diye mi acaba? Neyse. Şuradan kırabildiğimi kırayım, bir şeyler alayım diyorum ama. Heh, onlara git. Yok bu en ortaya gidip bekliyormuş. Hayır ben şeyi de merak ediyorum. Bu diğerleri ne yapıyor? Evladım gidip şurada kırsanıza bu adam benden biraz uzaklaşsın. Ha Sami ile oynayalım, oyunu kuralına göre oynayalım dedik de. Sami de yani Sami çıktı. Cimri herif hiçbir şey vermiyor, bırakmıyor. Yönetici suistimali. Yalnız çeviriler mükemmel. Gerçekten çeviriler ayrı bir mükemmel. Bu arada beğenirseniz oyun başına direkt size altmış yedi falan da veriyormuş. Bu arada ben on milyon dedim de ben on milyondan da on iki milyon direkt olan yirmi milyonda bir şey var mı diye yirmiye de biriktiririm. yirmi beşi biriktiririm lan. Yeni yangı alacağım ulan. Bu arada ben böyle biriktire biriktire elli melli diye diye gideceğim gibi görünüyor ama yok yok. yirmi beştekini gerçekten alacağım. Bu çok hızlı gerçekten toparlandığı için. Çok hızlı toparlıyor para. Tamam yirmi beş milyon topladık gençler. Şu yin yangı alalım, biz de biraz kasılmaya çıkalım. Ve tak diye vurduğumuz gibi her şeyi kırıyoruz, geçiyoruz. Çok güzel. Güzel bir şey çıkar mı diye bekliyorum ama yok. Neyse şunları kıralım. Gel kardeşim. Mistik blok. Bakalım mistik bloğumuzdan ne çıkaracağız? Kardeşim bakalım. Evet baş çıktı. <laughs> Neyse. Şunları iki vuruşta kırabilmek güzel olmuş. Yani bayağı güçlendik aslında. Şu hava bloğuyla birlikte kırmak istiyorum şunu. Ne çıktı? İkisinden de kötü çıktı. Neyse gençler bu videomuzdan artık bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Çok ama çok ama çok seviyorsunuz. Bye bye.